Maça geldiğimizde, oyuna başladığımızda ilk yarı başında bir iki pozisyonumuz var. Değerlendiremedik. Ondan sonraki süreçte bir türlü maça tempo veremedik. Rakibin tam tempoyu yakalayacağımız zamanlardaki zaman geçirmeleri, kalecisinin yatması filan. Ondan, devreye ikinci yarıya başladığımızda da bir bireysel hatadan golü yedik. Ondan sonraki süreçte sistemi değiştirdik. Hemen aslında golü de bulduk. Beraberliği yakaladık. Ondan sonraki süreçteki bir penaltı pozisyonu, bilmiyorum nasıl penaltı bu pozisyonlar. Ondan sonraki süreçte zaten oyun oynanmadı penaltıdan sonra. Yani buradaki futbol adına, yani bu bizim takım da olsa, başka takım da olsa, kim olursa olsun bazı futbol adına bazı gerçekleri söylemek lazım. Yani bu kadar bir kalecinin yattığı bir ortamda buna hakemin göz yumması, oyunun bu kadar durmasına göz yumması zaten oyunu otomatikman hakem acayip bir şekilde gerdi. Oyun gerildikten sonra zaten ikinci golden, penaltıdan sonra pek oyun olmadı. Yani oyun o kadar çok durdu ki. Yani ne kadar önemli olan ne kadar uzattığı değil, oyuna tam tempo katacağım pozisyonlarda hep oyunun durması ve bunu oynatma adına hiçbir şey yapılmaması. Ya bunlar üzücü yani futbol adına bu şartlarda ortaya bir şeyler koymak kolay değil. Yani bunları yapana prim tanınan bir ortamdayız. Ne kadar oynamak istemeyen takıma prim tanınıyor. Verdiği penaltı pozisyona da bakıyorum. Bilmiyorum yani artık futbolda 5 dakika VAR'a gidip 5 dakikadan fazla inceliyorsun. Sanki bir şey bulmak için, aramak için yani bu kadar uzun süre incelemesi, bulması yani bir şeyi aramak zorla bir şey arıyormuş gibi. Yani varsa vardır yani bir bakışta görünür yani bir şey penaltıysa penaltıdır, değilse değildir. Yani bu kadar 5 dakika VAR'a baktığım bir şeyde demek ki tereddütlü bir pozisyon. Zaten 10 santimde bir şey. Orada benim oyuncumun da eline çarpsa, rakip ceza alanında da olsa kaleye giden bir top yoktu. Elin öyle bir açıklığı yok, bir tarafa kesmesi yok. Yani yakından 10-20 santimden topunu değiyor veya değmiyor. O da çok net değil. Ama maçın başından beri dediğim gibi aradığı pozisyonlarda orada buldu zaten, yakaladı. Ondan sonraki süreçte de tamamen oyunun oynanmaması için zaten bütün kararlar, bütün düdükler, bütün yatmalar hepsine müsamma etti. Yani futbol adına üzgünüm. Biz birlik beraberlik için de bunun içinden çıkmamız lazım. Ama bugün ilk dakikadan dedim son dakikaya kadar sahada, statta sanki iyi olmamasını ister bir atmosfer vardı. Yani genelde baktığımızda olay iyiye gitmesini istemeyen, burada bir durum tespiti bu. Yani burada zaten bu da o stat'taki atmosfer oyunculara da yansıyor. Yani yaptığımız hatalar, oyuncuların yaptığı hatalar biraz tamamen özgüven eksikliğinden, o baskının getirdiği şeyle kaynaklanıyor. Buradan çıkmak, hep beraber çıkmamız lazım.